Merhaba arkadaşlar. Bugün araba verniği hakkında konuşacağız. Araba verniği, aracınızın boyasını koruyan ve ona parlak bir görünüm kazandıran şeffaf bir kaplamadır. Araba verniği, temel olarak iki ana kategoriye ayrılır: Selüloz ve gliftalik vernikler. Selüloz vernikler, daha eski bir tip verniktir ve genellikle daha az dayanıklıdır. Gliftalik vernikler ise daha modern bir tiptir ve daha dayanıklıdır. Selüloz vernikler, genellikle daha ucuz oldukları için tercih edilir. Ancak, gliftalik vernikler, daha uzun ömürlü oldukları ve daha iyi koruma sağladıkları için daha iyi bir seçimdir. Araba vernikleri ayrıca, metalize ve akrilik kaplamalar olmak üzere iki farklı şekilde sınıflandırılabilir. Metalize vernikler, aracınıza metalik bir görünüm kazandırır. Akrilik vernikler ise daha parlak bir görünüm sağlar. Metalize vernikler, genellikle daha pahalıdır, ancak daha sık bir görünüm sağlar. Akrilik vernikler ise daha uygun fiyatlıdır ve daha iyi koruma sağlar. Araba verniği uygulaması, doğru şekilde yapıldığında oldukça kolaydır. İlk olarak, aracınızı temizlemeniz ve kurutmanız gerekir. Ardından, verniği aracınıza eşit şekilde uygulamanız gerekir. Verniği kuruması için birkaç saat beklemeniz gerekir. Araba verniği uygulaması, aracınızın boyasını korumanın ve ona parlak bir görünüm kazandırmanın harika bir yoludur. Doğru verniği seçtiğinizden ve doğru şekilde uyguladığınızdan emin olun. Merhaba arkadaşlar, bugün araba verniği hakkında konuşacağız. Araba verniği, aracınızın boyasını koruyan ve ona parlak bir görünüm kazandıran şeffaf bir kaplamadır. İki ana tür vernik vardır: Akrilik poliüretan ve poliüretan. Akrilik poliüretan vernikler, daha uygun fiyatlı ve uygulaması daha kolaydır. Ancak, poliüretan vernikler kadar dayanıklı değildirler. Poliüretan vernikler, akrilik poliüretan verniklerden daha dayanıklıdır ve daha uzun süre dayanırlar. Ayrıca, daha iyi UV koruması sağlarlar. Verniği uygulamak için, önce aracınızı iyice temizlemeniz ve kurutmanız gerekir. Ardından, verniği ince katmanlar halinde uygulayın ve her katman arasında kurumasını bekleyin. Verniği uygulamak için sprey tabancası veya fırça kullanabilirsiniz.
Parlak olmayan vernik, aracınıza mat bir görünüm kazandırır. Bu vernik türü, parlak bir görünümden hoşlanmayanlar için iyi bir seçenektir. Parlak olmayan vernik, parlak vernik kadar dayanıklı değildir. Ancak yine de aracınızın boyasını koruyabilir. Umarım bu video size araba verniği hakkında bilgi vermiştir. Herhangi bir sorunuz varsa, lütfen yorum bölümünde bana bildirin.